Beşiktaş cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Biz bile hissettik. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Sol kanada oynadı. Rafinha. Ortaya doğru oynuyor. Ve korner kullanacaklar. Rafinha çok uzağa bakmıyor. Messi savunma yeteneklerini sergiliyor. Topla güzel ilerliyor. İlerlemenin yolunu buldu. Foden. Kaleyle karşı karşıya. Şut deniyor. Başarısız bir deneme.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Arao. Sert ve planlı bir baskı. Kunde. Lamine Yamal. Lewandowski. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve top uzaklaştırıldı. Valverde. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor. Şansını deneyecek. Çok yukarıdan.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Kunde. Lamine Yamal. Tehlikeli bir pas. Çok yerinde bir müdahale oldu. Robertson. Dani Olmo topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kunde. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Foden. Şut şansı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kısa oynamayı seçtiler. Şut çekiyor ve arkası gelecek mi? Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. İyi okudu, tam da bunu bekliyordu. Ve kendini yerde buluyor. Evet, kötü müdahale, serbest vuruş. Sağ kanada oynadı. Heung-min Son. Dani Olmo. Dani Olmo faulü almayı başarıyor. Ve sarı kart alıyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Kunde. Arao. Pedri. Heung-min Son. Messi. Sağa doğru. Dani Olmo. Ağır baskı meyvelerini verdi. Ve top ortada. Şut deneyecek. Takımını kurtarmayı başardı. Lamine Yamal. Güzel okudu.
Top boşta.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Vuruyor. Dani Olmo. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, hakem daha önce de uyardığını hatırlattı sanırım.
Arao. Lamine Yamal. Messi. Hemen müdahale etti. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Beşiktaş maçı kontrol eden taraf 3-0.
Sostituzione per il Beşiktaş. Numero 6. Lascia il campo per il numero 20.
Yeniden bir aradayız. Lewandowski faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Dani Olmo top boşta kaldı. İlerliyor. Geçmeyi başardı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Alexander Arnold güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Lewandowski. Evet, net bir şekilde faul. Evet, sarı kart geldi.
Arao. Zorlu bir mücadele oldu. Dani Olmo. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. İlerlemeye devam ediyor. Lewandowski. Ve gol geliyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Barcelona mücadeleye tutunmak için çabalıyor. Hala bir şeyler olabilir. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Vurdu gönderdi. Çok güzel bir vuruş.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Rafinha ayak koydu. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar. Artık onu markaja aldılar.
Topu uzaklaştırdı.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.607 spettatori.
Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Kurtulmayı başardı. Enfes bir dokunuş. Güzel bir müdahale. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Dani Olmo. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Beşiktaş değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Rakibini geçmeyi başardı. Karşısında kimse duramıyor. Başarılı hakimiyet. Mikel Oyarzabal. Top boşa çıkıyor.
Mikel Oyarzabal. Ve bir fırsat daha kaçıyor.
Beşiktaş güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Kullanacakları ikinci korner bu. İşini şansa bırakmıyor. Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Hedefini bulamadı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Cambio di giocatori.
Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Foden ilerleyecek bir yol buldu. Müthiş bir çalım. Foden! Ve topu ağlara yolluyor. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Gol per il Beşiktaş. Ha segnato al 78° minuto, numero 8.
Barcelona bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Attenzione, una sostituzione.
Fark 3 oldu. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Ferran Torres. De Jong.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Kurtulmayı başardı. Mikel Oyarzabal. Büyük farkla dışarıda.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Pedri. Fermin. Alexander Arnold. İlerlemenin yolunu buldu. İyi oynadı. Kaleye! Etkileyici bir gol. Taraftarlar istedi. O yaptı. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
İncelik eseri bir manzara. O kadar güzel falso verdi ki.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir. Lewandowski topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Açık bir faul. İşler ilginç bir hal aldı. Zaten bir sarı kartı vardı. Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor. İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar.
Pau Cubarsi.
Il quarto uomo indica 6 minuti di recupero.
Lewandowski. Fermin. 1-1 geçti. Net bir faul. Hiç şüphe yok. Ve sarı kart alıyor. Sinirler geriliyor. Hakemin durumu yeniden kontrol altına alması gerekiyor. Fermin. Kaleyi deneyecek. Sağlam vurdu gerçekten. Daha ileriye gönderdi. Arao ön sezilerini devreye sokuyor. İleri doğru. Mbappe. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Ferran Torres. Ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Değerli, çok değerli bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı.
Gol per il Besiktas.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Numero 11.
Eleştirmek zor tabii.
Messi! Messi! Messi!
İşler nerede? Buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu maçın